Yolun karşısına geçmeye çalışırken otomobilin çarptığı yaşlı adam ağır yaralandı. Kaza Malatya- Elazığ karayolu Turgut Özal Tıp Merkezi kavşağında meydana geldi. Elazığ istikametine seyir halinde olan OB idaresindeki 44 AAG 834 plakalı otomobil yolun karşısına geçmeye çalışan 70 yaşındaki Mehmet Ç'ye çarptı. Çarpmanın şiddetiyle yola savrulan yaşlı adam yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edilirken yaralı şahıs Turgut Özal Tıp Merkezi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Abi Mehmet Çamur.
Polis ekipleri kazaya karışan araçta inceleme yaparken hastanede tedavi altına alınan şahsın hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Otomobilin sürücüsü de gözaltına alındı. Kazayla ilgili başlatılan tahkikat sürüyor.